OGM personel alımı şartları neler? Orman Genel Müdürlüğü taşra birimlerinde istihdam edilmek üzere büro personeli ve tekniker pozisyonlarına personel alımı gerçekleştirilecek 34 il için yapılacak. Personel alımının detayları merak ediliyordu. Yayımlanan ilanla birlikte başvuru tarihleri ve şartları konusunda ayrıntılar paylaşıldı. Peki OGM sözleşmeli personel alımı başvuru şartları neler? Başvurular ne zaman yapılacak? İşte kadro dağılımı ve şartlar. OGM personel alımı başvuru tarihi ne zaman? Orman Genel Müdürlüğü'nün sözleşmeli personel alımına ilişkin ilanı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre OGM'nin taşra birimlerinde istihdam edilmek üzere 34 ile 102 sözleşmeli personel alınacak adayların başvuru yapabilmesi için 2018 KPSS B grubu ön lisans KPSS P 93 puan türünden en az 60 puan almış olması gerekiyor. Peki OGM sözleşmeli personel alımı başvuru şartları neler? Başvurular ne zaman başlayacak? İşte merak edilenler. Başvuru tarihi ne zaman? Başvurular 14-21 Ekim 2020 tarihleri arasında https://ogm.gov.tr adresindeki sistemden e-devlet şifreleriyle giriş yapılarak gerçekleştirilecek. Her aday ilanda yer alan ek 2'de belirtilen pozisyonlar için sadece bir öğrenim programından başvuruda bulunabilecektir. Adaylar ek 2'de yer alan 10 ilden az olan pozisyonlar için il sayısı kadar 10 ilden fazla olan pozisyonlar için en fazla 10 adet tercihte bulunabilecek. Başvuru şartları neler? 1657 sayılı kanunun 48 maddesinde belirtilen genel şartları taşımak. 2 2018 yılı KPSS B grubu ön lisans KPSS P 93 puan türünden en az 60 puan almış olmak. 3 Başvuruda bulunan adayların durumunun 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4. maddesinin B fıkrasında yer alan bu şekilde istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshetmeleri halinde, fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe kurumların sözleşmeli personel pozisyonlarında istihdam edilemezler hükmüne uygun olması gerekmektedir. Ek 1'de yer alan sözleşmeli personel pozisyonlarına yerleştirilmek üzere başvuruda bulunanlar hakkında 657 sayılı kanunun 4.
Maddesinin B fıkrasında ve 6-6-1978 tarihli ve 7-15-1754 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek 1. maddesinin 3. ve 4. fıkralarında yer alan hükümlerin uygulanacağı göz önünde bulundurulmalıdır. Bu pozisyonlara yerleşenlerden sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek 1. maddesinin 3. ve 4. fıkralarında belirtilen Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenen istisnalar kapsamına girmeyenlerin atamaları yapılmayacaktır. 4. Belirtilen nitelikleri taşımayan ve belgeleyemeyenlerin başvuruları kabul edilmeyecektir. Ayrıca herhangi bir tarihte ibraz ettiği belgenin sahte, geçersiz olduğu gerçeğe aykırı belge düzenlediği anlaşılanların sözleşme imzalanarak göreve başlatılmış olsalar bile sözleşmeleri feshedilerek haklarında yasal işlem yapılacaktır ve idare tarafından kendilerine bir bedel ödenmiş ise bu bedel yasal faizi ile birlikte tazmin edilecektir. Yerleştirme işlemleri nasıl olacak? 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4. maddesinin B fıkrası ve 0606 1978 tarihli ve 7-15-1754 sayılı Bakanlar Kurulu kararı eki sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar çerçevesinde yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın genel şartlar ve özel şartları taşıyan ve başvuru yapan adaylar arasından 2018 yılına ait KPSS B grubu ön lisans mezunları için KPSS 93 puan türü sıralaması esas alınmak suretiyle yerleştirme işlemi yapılacaktır. Adaylar yerleştirme sonuçlarını 28.10.2020 tarihine kadar https://ogm.gov.tr adresindeki sistemden e-Devlet şifreleriyle öğrenebilecekleri gibi sonuçlar Genel Müdürlüğümüz resmi internet sitesi duyurular kısmında da ilan edilecektir. Ayrıca posta yoluyla tebligat yapılmayacaktır. KPSS'de yüksek puan almak ilanda yer alan sözleşmeli pozisyona yerleştirmede tek başına hak kazandırmaz. Pozisyon için belirtilen genel ve özel şartlara sahip olmayan adaylar değerlendirmeye alınmayacaktır. Yanlış, yanıltıcı veya yalan beyanda bulunanlar ile bilgilerindeki tutarsızlıklar yüzünden değerlendirmeye alınmayan adaylar bu durumdan dolayı bir hak iddia edemeyecektir. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.